Hava bugün birazcık soğumuş Sveta.
Huge piazza square.
Şimdi bu meydandan böyle dümdüz devam edince
And also Piazza Venezia, from which you can easily get to Colosseum.
evet bakalım çıkıyoruz İspanyol merdivenlerine. Dilek geliyor. Hazır mıyız?
Tabii ki.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmadıysak haydi hemen şimdi abone olalım. Evet dostlar merhaba.
Herkese merhabalar, Seyahat Deneyimi kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buongiorno. Welcome to our travel experience channel.
Evet, Roma'dayız. Bugüne başlayacağız. Karış karış. İlk etapta gezilebilecek jenerik olan bütün alanları, bölgeleri gezmeye çalışacağız. Çok vaktimiz yok. Yarın Vatikan'a gideceğiz. Burada da çok gezecek yer var. Daha sonra gelip gerçekten burayı doya doya gezmek isterim. Şimdi bugün jenerik yerleri bir gezelim. Sizlerle paylaşalım. Ondan sonra devam edelim. Kanala abone olmayı unutmuyoruz.
Yes, because we will show you a lot of good places to visit in Roma.
Evet hadi başlayalım mı Sveta?
Yes, let's go.
Hadi bakalım gidelim. Hava bugün birazcık soğumuş Sveta.
Because it's morning, I think daytime will be better. I hope.
Bayağıdır, bayağıdır soğuk görmüyoruz. Böyle 5 derece falan havayı görünce
But wind, because of wind, if there was no wind, it could be better.
valla umarım öğleden sonra hava sıcaklığı yükselir. Birazcık soğuk.
We came to Piazza del Popolo. So depends on where you are, but also here across the road there is a red line of underground, of metro. Huge piazza square, of course with fountain. There you can see a museum of Leonardo da Vinci. And here starts one of the main streets, Via del Corso. We will follow this street to exactly Piazza del Venezia, Piazza de Venezia, doesn't matter, <laughs> one another main square from which we will go to Colosseo. So if you want to find Piazza de Venezia and Colosseo easily, you can come to Piazza del Popolo, go directly by Via del Corso till the end, then you can find easily the other places of interest.
Vay be, Sveta'ya bak ya. Sveta bildiğin Roma guide'ı gibi olmuş.
My fifth time in Roma, what can I do? I remember.
Vallahi her yeri biliyor. Bizim rehberimiz, bugün rehberimiz Sveta. O anlatıyor, biz de dinleyeceğiz. Hadi gidelim.
Şimdi bu meydandan böyle dümdüz devam edince Kolezyum'a çıkacağız galiba. Burada da yine binalar çok ihtişamlı. Her yer vallahi müze gibi. Şehir komple müze gibi. Yani hangi tarafa bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Burası mı güzel, şurası mı güzel diye.
So here starts Via del Corso, and you can see you can reach Pantheon from here. Also Imperial Forum, also Villa Medici. I have not been to Villa Medici, I cannot explain. Piazza di Spagna, you know, Spanish Steps, and also Piazza Venezia, from which you can easily get to Colosseum.
Güneş olduğunda çok güzel. Hava müthiş. Ama güneş gider de yerine rüzgar gelirse o zaman sıkıntı. Değişik bir çalışma olmuş öyle ağacın üzerinde. Yani üstüne kadar da koymuşlar sütunları. İspanyol merdivenlerine giden arada bir yol var. Bu yol dünyanın en pahalı ve en meşhur markalarının mağazalarının olduğu Via dei Condotti. Bak orada yazıyor. Umarım doğru. Condotti. Konuşamıyoruz da ya. Bak şurası. Via dei Condotti. Evet, Gucci, Armani, Prada yok mu arttıran bütün dünyaca ünlü moda markaları burada. Büyüleyici Roma mimarisi, her yerde bir meydan. Ondan sonra işte birbirini dik kesen sokakların, caddelerin birleştiği meydanlar. Burası İspanyol merdivenleri diye geçiyor. Spanish Steps. Çok insan olduğunu tahmin edebiliyorsunuz bu mevsime rağmen.
So we are at Spanish Steps. Spanish Steps next to the street with the most expensive shops, Armani, Gucci, Prada, everything there. So we passed from Via del Popolo by Via del Corso, and in the middle of Via del Corso we turned left to Spanish Steps, but you can see from the road, just look sometimes to the left.
Evet bakalım, çıkıyoruz İspanyol merdivenlerine. Çinliler her yere hücum etmiş. Ülkeleri bir süredir kapalıydı, açtılar. Allah sonumuzu hayretsin. Böyle bir görüntü. Aşağıda insanlar var. Yazın burayı tahmin edemiyorum.
Evet, bu şehri 1600'lerde dondurmuşlar, kapatmışlar sanki. Sanki o zamandan sonra kimse yaşamamış. Daha sonra tekrar ziyarete açmışlar gibi bir şehir. Yani daha nasıl anlatılır bilmiyorum. Hakikaten çok değişik yani, siz nasıl korudunuz ya? Hani en yeni binalarda herhalde 1400, 1500, 1600'lü yıllarda inşa edilmiş. Ve şu an bu şehirde insanlar yaşıyor. Evet, burası da İspanya Konsolosluğu. İspanyol merdivenleri de şu ileride sağdaydı. Bir orta çağ filmi çekelim diye sanki yaratılmış kocaman bir plato. Yani hakikaten çok iyi. Aşk Çeşmesi'ne giriş yapmışızdır. Meşhur Roma'daki Aşk Çeşmesi burası. Buraya insanlar geliyor. Bozuk para atıyorlar suyun içine. Bir dilekte bulunuyorlar. Bir dilek tutuyorlar. Ve bunun gerçekleştiğine inanıyorlar. Göreceğiz. Hadi bakalım otur. Para atacak şimdi Sveta.
I don't remember we are left or right.
Bu.
Left one. So, yes. 50 cent, yeter mi?
Yeter yeter. <laughs>
They already rich. So,
Gitti paralar. <laughs> Hadi bakalım.
if they will renovate Rome all the time for this money, I can send more.
Evet. Evet, burası meşhur çikolatacı. Gördüğünüz gibi arkada müthiş dev bir çikolata duvarı var. Aklınız alıyor mu? Arkası komple çikolata. Ve böyle kalabalık. İnsanlar akın akın geliyor buranın çikolatasından tatmaya. Ha, ne var? Bir sürü şey var. Ama şu an onların hepsi İtalyanca. Maalesef birçoğunun ne olduğunu anlatamıyorum. Böyle çok güzel dondurma çeşitleri var.
Burayı mutlaka diğer vloglardan da görmüşsünüzdür. Ondan sonra müthiş.
Evet, güzel.
Evet, çok acıktık, böyle arada bir yerde bir şeyler yiyelim. Sonra Kolezyum'a devam edelim dedik. Böyle şık, güzel bir yer bulduk arada. Tabi buralar turistik. Ondan sonra ama biz de zaten turistiz, yapacak bir şey yok.
But here everywhere touristic zone, that's why no chance.
Evet. Yani pizza zaten her yerde 8 Euro'dan başlıyor. Öyle devam ediyor. Evet, Sveta'na söyledim. Çok açız.
Yes. This glass of wine, 6 euro. One bottle of this wine, 20 euro. It's the cheapest. So wine starts from 20 euro, but you can order the, I saw even several thousands of euro wine you can find here. We ordered pasta. I don't remember this name, Gricia, something della Gricia.
11 Euro.
Yes, 11 euro. Not bad. I can say not bad. For food, price is more or less the same around. We will try if it's tasty.
Evet, makarnalarımız geldi. Çok lezzetli gözüküyor. Çok buram buram sosu da geliyor böyle burnuma.
Evet.
Ondan sonra çok da acıktık. Haydi afiyet olsun Sveta. Kolezyumu gördüm dostlar. Kolezyumu gördüm. Çok heyecanlandım. Dünyanın 7 harikasından birisi Kolezyum'u birazdan göreceğim.